Merhaba, hepiniz hoş geldiniz yeni bir videoya. Merhaba diye başlangıç yapan da videoda ilk benimdir diye düşünüyorum. Az önce bir video çektim aslında. Bu bölümü az önce oynadım ama fail olduğu için şu an yeniden başladım. Bu bölümde artık fail olursa gerçekten hayata küseceğim. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugünün ikinci videosu GTA 5 ile karşınızdayım. Umarım eğlenceli, güzel vakit geçirebileceğiniz bir video çıkar ortaya. Kalk lütfen. Hadi arkadaş, uğraştırmasanız ne var ya? Hadi oğlum, hadi. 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 Aa ya ne sandın, hadi. Hızlı ve öfkeli olmayan müthiş patlama sahneleri. Wow man. Show me the money.
There's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
Bu Michael da aç gözlü müdür nedir? Farklı fikirdeyim falan diyor.
I saw your face, I remember you.
Şimdi biraz sonra unutacaksın, hiç merak etme. Şu yarım saat konuşmasanız, ha, teşekkür ederim. Lan silahı nereye tutuyorsun oğlum? Teşekkürler. Oğlum hayatını kurtardık. Ne demek yapmak zorunda mıydın? Boş yapma Michael be. Come on. Koşar mısın? Ha, zahmet oldu. Shift'e basıyorum, yine de koşmadı. Bas abi kuğuya. Patlat abi. Hadi, hadi agam, hadi, hadi konuşmadan yapsan şu işi. Herkes siper aldı zaten. Koş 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 koş. Çık. Oğlum, ha. Küfür etmeyelim, küfür etmeyelim lütfen lütfen, çok ayıp, çok ayıp. Küfür hiç iyi bir şey değildir arkadaşlar. Family friendly içerikler varken neden küfür edelim? Hoş geldiniz beyler, hoş geldiniz polis amcalar. Sen nasıl ölmezsin? Polisleri karşılamak için dışarı çıktık. Hala da bizim kıymetimizi bilmezler. Evet. Şetmet hiç yakıştıramadım. Yat aşağı. Bir daha yerden kalktığını görmeyeyim, çok ayıp. Sen de yat. Yatın yatın, bugün benden izinlisiniz. Hadi yatın. Merhaba merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok fazla kurşun harcıyorum. Nerede o? Nerede o? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhaba merhaba. Abi ta karşılamak için nere... Şşş. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına? <clears throat> Neyin kafası bu? Adamları karşılamak için ta yola kadar iniyoruz, yine bunlara yaranamıyoruz ya.
Fuck mak olmuyor bak Trevor, bak kaç defa söyledim sana, öleceğim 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 öleceğim. Tamam. Panik yok, panik yok, panik yok, sakinim. Siz de hoş geldiniz beyler. Aa! Oğlum. Vallahi kalbime indi lan. Kalk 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 kalk. Trevor hiç zamanı değil, hiç zamanı değil, hiç zaman. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abi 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 ölme ölme ölme, koş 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 koş. Bir, lan vallahi yemin ediyorum ben bir şey yapmıyorum. Kendi kendini yere atıyor. Otistik midir nedir bu, anlamadım ki. Gerçekten ben bir şey yapmıyorum. Nerede mi kaldık? Ölüyorduk lan, ölüyorduk. Ne demek nerede kaldık? Terbiyesiz. Trevor'ın muhteşem baba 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 söyleşinden sonra devam ediyoruz yolumuza. Go go. Vur onu. Öldür onu. Köylüyü mıhladılar. <clears throat> Bence de dallamanın tekiydi yani tam anlamıyla. Hadi bay bay. Ağaç düşmanı polisler. Gidelim. Merhaba. Hızlanma benim elimde olmayan bir durum maalesef. By Trevor, o yüzden yani W'ye daha hızlı basınca daha da hızlı gitmeyecek. Ne oldu lan, bir an için drop yedik. Polisler de bizi karşılıyor. Görüyor musunuz ne kadar centilmen. Az önce de biz onları karşıladık. Ver yanı. Hop, topla topla. Abi niye topla? Araba toplanmıyor ki. Toplansa. Toplanmıyor derken yani modifiye edilmiyor anlamında değil. Araba kendini toparlamıyor yan verdikten sonra anlamında. Evet, bunu da kesinlikle açıklamam gerekli biliyorum. Öyle bir kaza yaptık ki yani herkesin hayatta olması bile mucize bence. Plan mı kaldı lan, adamlar içimizden geçti. Tren çarptı. Ağaca çarptık. Ölüyordum lan az önce, ölüyordum ölüyordum. İmansızlar. Ben niye gaza geldim bilmiyorum. Ve artistik yürüyüş tam kalbinden vurdu. Oğlum Michael çekilsene, adam orada az önce orada adam öldürdüler, bu da siper almadan hiçbir şey yapmadan öyle ortada beklersen zaten olacağı buydu. Evet.
T gitmelisin ama T. Sana da GG o zaman. Allah rahmet eylesin. Hristiyan Allah rahmet eylesin diyen ilk Müslüman ben olabilirim, evet kabul ediyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz beyler. Şöyle geçin, şöyle geçin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ateş etmek yasak yalnız. Sen neyin kafasını yaşıyorsun lan orada? Tövbe, büyük abdest yapıyor gibi. Çömelmiş şöyle bekliyor. Otistik. Öl. Abi ben sana kaç defa sıkacağım ölmen için? Allah Allah. Nasıl bir değişiksin sen? Değişiğin evladı diyeceğim şimdi, ayıp olacak. Hey gel buraya. Ben niye böyle gaza geliyorsam gerçekten ben de bilmiyorum. Umarım kayıtta şu an bir sıkıntı yoktur. Arkadaşlar bu arada oyun önerilerinizi, video ile ilgili tavsiyelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Yani şu oyunun videosunu çekersen eğlenceli olur veya işte videoda şunu yaparsan, şu oyunda şunu yaparsan gibisinden bayağı açıklayıcı oldu, evet biliyorum. Tavsiyelerinizi kesinlikle dikkate alacağım. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın lütfen. Destek olmak için de lütfen abone olmayı unutmayın. Michael'ın cenazesindeyiz, evet.
Not always a good citizen.
Yani bence de hiç, hiç örnek bir vatandaş değildi bence. Hatta yani zaten bölüm sonuna kadar göreceğiz hep birlikte.
Our Lord was
Bu kimdir lo? Rockstar Games Presents. Bu oyunu da baştan sona yapacağız. GTA 4'ü de Call of Duty falan dediğim gibi böyle nostalji oyunlar, yeni nesil oyunlar, ne bileyim böyle değişik kafadaki böyle değişik fantezileri içeren oyunlar falan, hepsinin videoları inşallah kanalda olacak.
that you will show.
Şu Franklin'le ilk görevimizi yapalım, ondan sonra videoyu sonlandıralım isterseniz. Bu ikinci video olacak, bugünün ikinci videosu olacak. Her gün iki video çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Dün bir video geldi, bugün iki video, ikinci videom bu. Yani büyüyene kadar böyle böyle sizleri videosuz bırakmamaya çalışacağım elimden geldiğince. Ne oldu? Atma, oyundan atma. Hah, tamam. Bir an için siyah ekran olunca oyundan mı atacak dedim de. Bu ara sahnelerde ben sıkılıyorum. O yüzden ara sahneleri geçiyorum. Bilmiyorum, benimle aynı düşüncede olan arkadaşlarımız varsa eğer. Yani hani ben kayıt dışında oyun oynarken de böyle ara sahneleri izlemem. Kayıtta da izlemiyorum tabii ki de. Evet, bunu beğendim bebeğim.
Shit, for real, homie.
Bebeğim mi dedim ben? Tabii. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Demedim sayalım.
Yeah, this motherfucker got robo-roof and everything.
Yoksa şey değilim yani, şey değilim.
He should have paid the nizzo.
Yanlış anlaşılmasın.
Man, you gotta grind to keep that shit.
Çok gıcık bir gülüştü o.
Now it's back on us.
Tamam, bir yarım saat konuşmayın da hadi arabayı kullanalım. Teşekkür ederim.
Evet. 3A sınıfından Hasan yan verişinden dolayı teşekkür ediyoruz. Homie. Ah be, orada el frenini çekseydim bu viraja işte belki de yan yan gelecektik de.
Hey, remember, we gotta be careful with these rides, homie.
Neyse.
Simeon ain't about to die my paycheck.
Sami. Oh man.
JB's tow truck, it ain't got
Para kazanmayı kim istemez oğlum?
So him and Tanya can smoke this.
Bir yandan altyazıları okuyorum. O yüzden kaza yapma. Evet, evet.
Whatever you say.
Tam kaza yapma diyordum. Siz de fark ettiniz diye düşünüyorum. <clears throat> Çıkma oğlum işte, çıkma, çıkma. Bana kırmızı yanarken de artistlik yapıyorum ama idare edin. Bak işte. Şş, sakin sakin, ben sakinim, ben sakinim.
What I hear you.
Of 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 abi güzeldi. Bak bu güzeldi.
Please, homie.
Bugün Allah'tan şeydeki gibi dünkü GTA 4 videosundaki gibi kolsuz gibi kullanmıyorum dediğim anda yine arabamız doktordan temiz çıtır hasarlıya dönüştü.
Hey, look out for yourself, dog. You gotta watch out.
Doktorlardan da bir daha linç yedik galiba.
Oh, we filming shit here, huh?
Tam sahibinden atmalık arabanın önüne bak. En iyisi ben arabayla ilgilenim biraz, değil mi arkadaşlar? Çünkü kaza yapıp duruyoruz. Tam böyle sahibinden çıtır hasarlı diye atılacak bir araba oldu. Öf abi şu yan vermeler var ya, muhteşem ya. Şu GTA 4'te daha lan yine drop yedik. Umarım oyundan atmaz. Oyundan atarsa artık yani bir 3. katta oturuyorum, bilgisayarı alıp kasayı alıp komple aşağı atmayı falan düşünüyordum artık. 2 günden beri kanser oldum. Tam arkasına nasıl düştük abi ama.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Ver yanı, ver yanı, ver yanı, ver yanı, ver yanı. Geç kaldık, geç kaldık.
Yeah, whatever you say.
Evet, evet. Abi adamın arkasına niye yapışıyorsak? Direklere karşı bir düşmanlığım yok, yanlış anlaşılmasın. Dipnot olarak düşelim lütfen tarihe. Niye el freni çektiysem ben de bilmiyorum. Yine sakat gibi kullanmaya başladım, hayırlısı. Sensin lan motherfucker, terbiyesiz. O E. Hiç yakışıyor mu sana motherfucker, fucker, fucker falan?
Okay.
Çok ayıp. O nasıl bir lastik iziydi öyle lan?
Hey, screw you too, homie.
Abi abi. Of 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 of. Orada işte o binayı oradan kaldırsak aslında güzel bir yan verme olacaktı. Çıkma çıkma. Çıkma deyip korna çalıyorum. Evet, bunu ve NPC'ye yapıyorum. Biraz benim de kafamda var, kabul ediyorum. Geliyoruz da oğlum. Of. Arkadan hafiften dokunduk. Çok hafif, çok hafif, çok hafif. Bir de git lan şuradan. Manyak mıdır nedir? Bir de araba düzelse hayırlısıyla. Şimdi polislerden kurtulalım, arabayı teslim edelim, kaydedelim oyunu, ondan sonra da videoyu burada sonlandıralım.
Abi ya ben aslında bu o evet üçünden birine vuracaktım. Demek ki arkadaki arabaya ve kamyona kısmetmiş. Aslında bu kadar arabaların bu oyunda patinaj çekmesini istemiyorum. Hani patinaj çekeceğim diye araba geç kalkıyor. Yani o da beni gıcık eden bir durum. Bir de yan verdiğimizde arabanın toparlanmaması. Evet, ters döndük şu anda. Of, köprünün üstüne çarpacağız dedim ama çarpmadık. Ve araba tam anlamıyla çıtır hasarlı oldu. Abi niye önüme kırıyorsun? Kanser mod 10. Lan ben niye kaçmadıysam bu sefer benim hatam, kabul ediyorum. Neyse şu polisten kurtulalım da sahibinden atalım arabayı. Bu espriyi daha kaç defa yapacağım bilmiyorum ben de. Ha ha, gel gel gel. Küfür edeceğim olmayacak. Spastik seni. Ben nereye gidiyorum gerçekten ben de bilmiyorum şu an nereye gittiğimi. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Kaçın lan, kaçın kaçın. Hayır hayır hayır, kontrolü kaybediyor gibi oldum bir an, öldü. Yes. Tam dalga geçecektim, ben de geberdim. Niye her önüme gelene çarpıyorum ben de bilmiyorum. Toparlan abi, toparlanmıyor ya işte, böyle insanı gerçekten kanser ediyor ya. Affedersiniz, kıç tarafa bir kez kaydığı zaman sonra toparlayabilene aşk olsun. Evet evet evet, tek seferde üçleş.
Bitch ass bullshit.
Hadi çıkarsın çıkarsın çıkar. Buradan da çıkamıyorsan zaten hiç yaşama. O hayvanı niye öldürdüm ben de bilmiyorum. Buralara çıktım evet. Çünkü bir önce polisi atlatmak için ama henüz atlatamadık. Ağaçlara karşı da bir düşmanlığım yok. Yanlış anlaşılmasın. Her önüme gelen ağaca çarpıyorum ama. <clears throat> Abi bir peşimi bıraksanız mı? Ben daha nereye gideyim? Şuna bak, haritadan çıkacağız, az kaldı. Beni bir salın be. Ah, teşekkür ederim ya. Bayağı zahmet oldu ama. Şurada yol, evet yol varmış. Aşağı inelim. Bir arabayı şöyle bir kaportacı Ökkeş Usta'yı bir arayalım. Arabayı bir düzenlesin. Abi düzelsen işte bak.
Direksiyonu sola çeviriyorum. Hala sağa doğru yan vere vere yan yan gidiyor. Araba yan vermeye benden daha çok. Araba yan... Aynı gençliğime dönmüş, evet. Bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Arkadaşlar asla oyunlarda hile yapmayın. Hile çok kötü bir şey. Tamam mı? Ben size hile yapmamanız gerektiğini hile yaparak göstermiş oldum. Kötü bir şey olduğunu göstermeye çalıştım. Şu an saçmaladığımın farkındayım ve daha 10-15 saniye geçmeden ilk kazamı da yaptım. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi bu aman oyunu diyorum. Bazen böyle cümleleri toparlayamayınca ve arabayı toparlayamayınca o kadar kanser oluyorum ki anlatamam. Şöyle gel abi. Abi yarım saat patinaj çekiyor ya. Kalksana araba. Arabayı teslim edelim. Sonra evimize gidelim. Oyunu save yapalım. Ardından beni save türküsünü söyleyelim. Evet, çok komikti gerçekten. Allah ne verdiyse gidiyorum. Kaza yapmam yakındır diyecektim. Tam yemin ediyorum. Aklıma gelen başıma geldi. Direklere karşı hala tekrar tekrar söylüyorum. Direklere abi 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 abi. Ne yaptım ben? Gerçekten ben de anlamadım ne yaptığımı. Çok saçma bir şey. Çıkma işte, çıkma çıkma. Allah'ım. Gerçekten var ya, yani kanser mod 10 yani bu oyunda hakikaten. Oo, güzel aldık, güzel aldık, güzel aldık. Yahu polis bir şey yok, bir şey. Ayakları kaydı adamların. Ne, reddedildi mi? Abi ya. Ölmek istiyorum. Yok yok, o yok yok, gitti o, gitti o çarpan gitti. Ya amık polisi diyeceğim şimdi, olmayacak. Bir peşime bıraksanız mı artık hani? Daha nereye kadar gideceğim? Harita bitti. Niye böyle tuhaf konuştum ben de bilmiyorum. Az kaldı. Gerçekten var ya, ağzımdan bir küfür çıkacak lan. Oğlum bir özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Öldürdükten sonra özür dilerim ve fuck off kardeşime bir şeyler söylemiş olduk ama. A. Ne oldu lan? Gördünüz mü ne olduğunu? Araba yan... Abi her tarafta polis var. Evet, video uzayacak belli oldu. Belki de bu bölümleri kesebilirim de belli olmaz. İki yıldıza kaçayım derken, kurtulayım derken iki yıldızla aranıyorum şu an. Of, güzel yırttık. Abi abi topla topla topla. Yahu topla. Yani bu oyunun yapımcıları herhalde demişler ki Hasan'ı nasıl kanser edebiliriz? Buldum demiş biri de. GTA 5 diye bir oyun çıkaralım. Hasan oynasın, kanser olsun. Yine saçmalamaya başladım.
Ne var dot? Bir bıraksanız beni, bir salsanız arkadaş, video çekmesem bak normal kayıt dışında oyun normal yalnız. Kayıt dışında oynadığımda böyle aksilikler olmuyor ama ne böyle kayıt açtım ya, illa bir şey olacak illa. Bu arada tekrardan söylüyorum, asla hile yapmayın, hile çok kötü bir şey. Evet, teşekkür ederim. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Bu sözü de niye söylüyorsam ergen gibi. Çekilin lan. Yok, yan vermeyeceğim. Çünkü yan verince başıma gelenler malumunuz. Ama bir yandan da böyle hani ister istemez insan şöyle bir kayası geliyor ya. Of bak işte. Bak, bu bahsettiğim olay buydu yani. Çok zor bir şey değil. Şimdi
You are a racist and I don't like
gidelim.
I will not.
Şu bölümü tamamlayalım. Ardından dediğim gibi eve gidip kaydedim. Ardından da videoyu sonlandıralım. Niye bu kadar ardından dedim bilmiyorum. Tamam. Tamam tamam, hadi boş yapmayın. Aa, yeni bir görev mi verdi?
Are you sure you are man enough?
Binemiyor muyum?
How about we fall through, huh?
O zaman ne yapalım, bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve de altta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın ve de destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Biraz saçma söylemiş olabilirim, evet ben de farkındayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Her gün iki video çekmeye çalışacağım. Farklı farklı oyunların videolarını çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.